Merhabalar, ben Hülya Berrak Avşar. YasarUniversitesi iki bin on beş Halkla İlişkiler ve Reklamcılık mezunuyum. YasarUniversitesi'nde öğrenci olarak bulunduğum dört yıl içerisinde e, Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nde kısmi zamanlı öğrenci olarak aktif olarak görev aldım. Bana çok büyük katkısı oldu. Şu anda YasarUniversitesi'nin referansıyla birçok başarıların olduğu bir şirkette reklam işlerinde çalışıyorum. Okul hayatımda öğrendiğim her şeyi şu anda uygulama şansına sahibim. E, ve şu an okuyan bütün öğrencilere YasarUniversitesi boyunca, okudukları süre boyunca e, okul içerisinde aktif olarak görev almalarını tavsiye ediyorum. E, hem çok daha fazla arkadaş edinebiliyorsunuz, hem idari birimden herkesle bir arada olabiliyorsunuz. E, sonraki süreçte de mezun olduktan sonra çok daha ayakları yere sağlam bir şekilde basabiliyorsunuz. Bugün birinci YasarUniversitesi mezuniyet buluşmasındayım. Arkadaşlarımla, öğretmenlerimle bir aradayım. Çok mutluyum o anlamda. YasarUniversitesi'ne okul hayatı boyunca ve sonrasında bana sağladığı iş imkanı sebebiyle çok teşekkür ediyorum.